Boğa burcu bu hafta özellikle hayatınızda, iş hayatınızla alakalı yeni girişimler söz konusu olacak. Yeni anlaşmalar, yeni kurulumlar, yeni girişimler söz konusu olacak. Girişimci bir haftanın içerisindesiniz. Yani iş hayatınızla alakalı önemli e, egzantrik olaylarla karşı karşıya kalacaksınız. Yani sürpriz gelişmeler söz konusu olacak. Uzun zamandan beri size hayır diyen bir şirketin size evet dediğini görebilirsiniz. Uzun zamandan beri problemli bir anlaşmayı çözemediğiniz bir anlaşmanız varsa artık mutabık olacağınız, imzalar atılacağınızı söyleyebiliriz. Ev içerisinde dengeleriniz geçen hafta uğraştınız ya, oturtamadıysanız eğer sevgili boğalar, bu hafta bunları oturtacaksınız. Yani relax bir hafta sizi bekliyor baktığımızda. Ondan sonra da kendinize zaman ayıracaksınız. Bedeninizle, ruhunuzla, güzelliğinizle, gardırobunuzla, her şeyinizle uğraşabilirsiniz. Kendinizde istediğiniz gelişim, değişimi de yapabilirsiniz. Gelişim de sağlayabilirsiniz. Sağlık sorunlarınız varsa, uzun zamandan beri kontrol ettirmek istediğiniz, boş vaktiniz yoktuysa, kontrole gidemediniz, check-up yaptırmak istiyordunuz, yapamadınız deyince işte bu hafta tam zamanı, bu hafta da bununla alakalı check-up'larınızı yapabilirsiniz. Sağlık kontrollerinden geçebilirsiniz. Kendinize zaman ayırabilirsiniz sevgili boğalar. Baktığımızda boğaların bu hafta relax, her şeyi yerine, yerli yerine kolayca oturtturabilecekleri, çok zorlanmayacakları bir hafta onları bekliyor. Hafta sonunda zaten haftanın genelinde relax olduğu için hafta sonunda sosyalleşebilirsiniz. Uzun zamandan beri görüşmediğiniz insanlarla görüşüp deniz havası alıp kahvenizi içebilirsiniz ya da yemek davetleri verebilirsiniz. Sosyal e, çevrenizde daha aktif olacağınız bir hafta sonu sizi bekliyor. Tadını çıkartın.